Çekvakf grubundaki bu ürünümüzün adı klepe. Şu anda görmüş olduğunuz ürün de yaylı klape olarak adlandırılıyor. Filtrelidir. Plastik bir filtresi vardır. Filtrenin ne işe yaradığını söylemeden önce ne amaçla kullanıldığından bahsetmem lazım bu parçanın. Bu parça genelde sondaj kuyularında veya depolardan su çekmek için kullanılan bir parçadır. Asli amacı pompanızla çektiğiniz suyun pompanı stop ettiğinde geri kaçmasını engellemektir. Altta gördüğünüz plastik gri parça filtre vazifesi görür. Kaba parçaların kullandığınız pompanın içerisine girip zarar vermesini engellemektir. Pompanın start verdiği anda, yani emişe başladığı anda suyun gücüyle, vakum gücüyle birlikte bu parça yukarı kalkar. Yanlardaki boşluklardan su yukarı akar. Pompanın stop etmesiyle hem hortumun içindeki suyun aşağıya uyguladığı ağırlık hem de yukarıdaki yay vasıtasıyla plastik mekanizma aşağı kapanır ve suyun geri kaçışını engeller. Ne sağlar bu bize? Örneğin 100 metre derinliğindeki bir sondaj kuyunuzda hortumun içerisinde biriken suyun geri kaçmasını engeller. Bu aynı zamanda sizin için bir enerji tasarrufudur. Pompanın ilk startında gereksiz enerji harcamasını engellemektedir bu. Yaylı klepelerin yarım parmaktan 4 parmağa kadar çeşitli ölçüleri vardır. Kullandığınız pompanın emiş ölçüsünü referans alarak sipariş etmenizde fayda var. Çalışma mekanizmasını biraz daha yakından göstermek istiyorum. Pompanın start verdiğinde vakumla birlikte mekanizma kalkıyor. Motor stop ettiğinde kapanıyor.